Armada Gıda'nın da iki bin yirmi beş ilk altı aylık dönem bilançosu açıklandı. İyi bir bilanço geldi. Ee, iki bin yirmi beş ilk altı ayda üç yüz on üç milyonluk net dönem karı var Armada Gıda'da. iki bin yirmi dört ilk altı ayda iki yüz on sekiz milyondu. iki yüz on sekiz milyondan üç yüz on üç milyona çıktı. yüzde kırk üçlük geçen sene aynı döneme göre bir artış var. Karlılığında satışları da dört milyar yüz yirmi beş milyonmuş. dört milyar yüz altmış bir milyona çıkmış. yüzde birlik bir artış var. Çok önemli değil ama e, Armada Gıda karlılık anlamında bayağı iyi. Son bir ayda yüzde dört nokta yetmiş dört prim yapmıştı hisse. Son bir haftada yüzde beşe yakın yüzde dört nokta doksan dokuzluk bir prim vardı. Ama bilanço sonrası on iki Ağustos'ta gün içinde yüzde iki nokta yirmi dört değer kaybıyla işlemlerine devam ediyor. Armada Gıda ile ilgili tabii bilanço açıklanınca hedef fiyat güncellemeleri de geldi. Marbaş Menkul elli dokuz lira seksen sekiz kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. otuz beş lira altmış altı kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde altmış yedi nokta doksan ikilik bir potansiyel prim hedefi var. Armada Gıda için Deniz Yatırım elli beş lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre yüzde elli beş nokta doksan ikilik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Armada Gıda için on iki Ağustos tarihinde şöyle bir bakıyorum. Başka hedef fiyat güncellemesi gelmiş mi? Armada Gıda halka arz olduğundan beri e, profesyonel, bilimsel bir tarım yapan, yeni e, nesil, yeni teknolojilerle tarım yapan bir şirket olması vesilesiyle e, ciddi bir talep gördü Armada Gıda ve birçok portföyde yer aldığını, uzun vadeli portföylerde e, yer aldığını düşünüyorum Armada Gıda'nın. Halka arzından bu yana gerçi tabii kötü bir döneme de denk düştü. yüzde on civarında bir kayıp var. Halka arz fiyatının altında işlem görüyor ama e, yatırımcıların umut bağladığı, yani geleceğinin olduğunu düşündüğü hisselerden diye düşünüyorum. Armada Gıda'ya ilginin olduğunu düşünüyorum. Şahsen benim portföyümde yer almıyor. Onda yanlış anlaşılma olmasın ama e, Armada Gıda yatırımcılarım radarında bir hisse diye düşünüyorum. E, iyi de bir bilanço açıkladı diyebiliriz. Hedef fiyat güncellemeleri de pozitif yönde.